iki, üç. Yayındayız. Merhaba arkadaşlar. Selin ve Derin Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Şimdi biz Selin'le Derin'le beraber oturuyoruz ve Selin'le hamur işi yapıyoruz. Bakın burası benim. Şimdi ben bunu böyle yuvarlak açtım. Sonra şunun arka tarafıyla böyle böyle çıkarttım. Şu şekilde bakın. Göstertiyorum. Şöyle şöyle çıkarttım. Biz Kayseriliyiz. <clears throat> Selin'cim bizim Kayserimizin neyi meşhurdu en çok? Hangi yemeği meşhurdu?
Uy, merhaba arkadaşlar.
Ya merhaba arkadaşlar. Selin ne kadar daldıysa benim çekime başladığımı unutmuş.
Arkadaşlar bakın dişime.
Aa! Arkadaşlar size bir sürprizimiz var. Biraz önce ben dişçi oldum. Selin'in dişini çektim. Süt dişi çıktı Selin'in.
Aslında arkadaşlar dişçilik de oynayabilirdik.
Arkadaşlar bakar mısın Selin bir gülsene. Bir gülsene. Güler misin annem bir? Selin'in ilk dişi çıktı. Selin kaç yaşında arkadaşlar? Önümüzdeki ay altı yaşına giriyor.
Harley Quinn.
<laughs> Harley Quinn olacak annesinin balığı. Bakalım Selin'cim bir tane bir gülümser misin buraya?
Anne gülümsedim ya.
İyi tamam gülümsemiş. Ne yapıyorsun bize Selin'cim?
Patates.
Ya daha demin sigara böreği yapıyordun ama.
Şimdi patates yapacağım. Sonra sigara böyle. Şunu verir misin?
Ya benim canım sigara böreği çekti ama.
O zaman onu da yaparız.
Hadi bakalım. Ne yapıyorsun şimdi?
Ee, önce patates kızartması, sonra da sigara.
Tamam bakalım nasıl yapıyormuş Selin bize patatesleri.
Patatesi değişik yapacağım.
Nasıl yani?
Yani böyle. Anne böylesi daha güzel oluyor.
Bakayım anneciğim.
Anne, anne uzun uzun kesip şöyle doğruyorum.
Ha, uzun uzun mu kesiyorsun Selin?
Doğruyorum.
Sonra küp küp mü doğruyorsun, böyle kare kare küp küp doğruyorsun?
Evet ama anne. Ya anne ama sen bana böyle yapma.
Hı. Ben sana böyle yapmayayım anne.
Yok.
Yarın deneyebiliriz aslında. Ben de böyle ama çatalımız da zor gelir ya.
Yapma ya. Ya yapma.
Tamam o zaman sen niye böyle yapıyorsun?
Çünkü niye ben böyle yapıyorum? Anne aslında bu size büyük yapacağım. Bak size böyle keseceğim bu bebe.
Ha, hangi bebeğe? Ama derin öyle uzun yaparsan eline daha rahat alır. Avucu küçük ya, avucunun içine anca alır.
Hayır anne. De, de, derine kaşıkla yediriyorsun.
Ha kaşıkla.
Ezeceğim, püre yapacağım.
Ha ezeceğim, püre yapacağım. Başka ne koyalım içine senin bu patates kızartmasının?
Muz koyacağım.
<laughs> Ne?
Muz.
Patates kızartmasıyla muz.
Hayır anne. Bak anne şöyle bir tarif. Anne bak patates kızartması var ya. Onu doğrayacağım, tadı olmayacak. Başka bir tat koyacağım içine.
Ha.
Mama koyacağım.
Ha, çok mantıklı. Hadi bakalım.
Başka bir tat olacak.
Arkadaşlar bıdığı gördünüz mü, küçük bıdışı? Ne yapıyor?
O kokuttu.
Nereye? Ha, burayı mı? Evet arkadaşlar, biraz önce Selin içeriye girdi. Diyor ki burada diyor kaka kokuyor diyor. Ama ben de dedim ki kaka değil. Selin, Derin birazcık hasta oldu, kustu. Bugün Selin babasının yanındaydı, iş yerindeydi. Derin, nasıl çıktın sen oraya ya? Derin de hastalandı bugün arkadaşlar. Gel annem gel. Hadi bak burada bir sürü oyuncağım var, gel. Gel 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 gel. <clears throat> Bak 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 bunu taktık.
Anne, şuradaki şeyi verer misin pen?
Al anneciğim bunu taktım.
Anne şuradaki pencereyi verer misin?
Neyi vereyim?
Şu pencereyi.
Onun adı ne?
Pen.
Pencere mi?
Anne, anne.
Kız Selin bu pencere değil. Şuradaki pencere. Şunlar pencere ya. Bu tencere tencere.
Anne. Pencere, pencere, tencere, pencere.
Bence de pencere. Aa, bence de pencere diyorum.
<laughs>
Bence tencere. Sence ne?
Penceresi yok.
Sence ne onun adı?
Daha düşmüş.
Kim ta düşmüş?
Sen.
Niye ya? Bu kızın yayın gitti arkadaşlar.
<laughs>
Kafa gidik. Hı. Bence artık uyku moduna.
Diş bak şu dişten gelecek.
Ay Selin onu ana sınıfında yaptı biliyor musunuz? Selin.
Asma köfte pop kıçımla oluyor.
Selincim.
Hı.
Derincim ne yapıyorsun orada? Arka, gel bakalım.
Popomla oluyor.
Evet bakalım arkadaşlar. Şimdi Selin ne yapıyor? İzliyoruz, görüyoruz hep birlikte. Selin, bir bana bakar mısın?
Hı.
I der misin bir? Ay göremedim. Bir tane daha I der misin?
Anne yemek yapıyorum.
Ha, meşgulsün şu an.
Bir tane şundan ekleyelim. Yine sağlıklı bir yemek yapıyorum.
Hadi ha yapıyorsun daha değil mi? Derin, abla sana yemek yapıyor biliyor musun? Mama yapıyor.
Muz, bakın muz.
Ha. Onu nasıl püre haline getireceksin acaba canım?
Ezeceğim, ezeceğim, ezeceğim. Sonra mama haline geldi.
Hadi gel bakalım bak. Abla bize mama yapıyor. Ablası çok karnı acıkmış. Biraz hızlı ol diyor. Al. Selin de sana pasta versin de pastayı. Hadi gel ben de tamam. Bu ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yukarıya tırmanmaya çalışıyor.
Sen onunla oyna birazcık, ben yemek yapayım.
Tamam. Derin. Biraz oturmak ister misin? Aa Derin bak burada ne var? Bak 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 bak. Gözlük. Ha evet arkadaşlar biraz önce şey diyorduk. Derin buraya kustu. Burası çok kötü koktu. Birazcık sildim ama gerçi çıkmadı. Yarın bir daha sileceğim.
Derin. Bak bak bak. Bunlarla oyun oynayalım mı? Bak. Hadi bunların hepsini çıkartalım. Seninle oyun oynayalım. Bakın arkadaşlar, bunlarla çok güzel bir şeyler yapılıyor. Şunların hepsini bir bulalım. Çünkü hepsi karışmış, iç içe girmiş.
Anne istiyorsanız dökün.
Selin bunu özledin mi bu tokanı?
Ver.
Selin bunu ne kadar çok takıyordu biliyor musunuz? Tuttun mu?
Hı hı. O Halloween gözlüğü.
Aferin sana. Kimin?
Halloween.
Halloween.
Evet, Halloween gözlüğü.
Aa Derin bak ne buldum tam sana göre bak. Dişi çıkıyor arkadaşlar Derin'in. Aa atma ya. Diş bak böyle yapacağım bak böyle. Nım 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 nım. Ne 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 dişini kaşıyacaksın. Al bakalım. Ah. Ah. Al bu da sana. Ah. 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 Tıkış. Tıkış. Tıkış tıkış tıkış. <laughs> Ah tıkış tıkış tıkış. Dövelim bunu dövelim. Topu topu vur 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 vur. Tıkış tıkış tıkış.
Dövmeyin onu. Patlarsa görürsünüz.
Patlamaz zaten. Aha gitmiş vah kalmış topun. Her tarafı patlamış zaten bu topun. Ah biz Derin'le bulalım daha ne bulsak acaba. Derin bak bunlarla tak tak yapalım mı annem? Hadi gel. Bunlarla. Bunları üst üste koyalım. Tak tak yapalım. Aa bunları da bulduk. Açtıkça bunlar da çıkıyor ortaya. Derin. Bak koca ayı. Aa, koca ayının kopu kolunu da abla kopartmış.
Kapatmadım.
Oo, ben koca ayı. Seni ham yaparım. Ben koca ayı. Derin bak bu neymiş? Bu da kutu. Abla sana mama yapıyor. Arkadaşlar Derin duramıyor. Çıkacak, tırmanıyor, tırmanıyor, tırmanıyor. Hadi bakalım.
Getir sen onu bakayım ben.
Haydi Derin, haydi Derin, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Neymiş o? Iıı, ıı, ormanların ayısı. Ver. Bunun adı ne biliyor musun? Ayı. Iıı, ıı, büyük ayı. Al bakalım. Bir de maşamız vardı bizim kız.
Ya nerede bu?
Kim?
Anneciğim şunu kapa.
Oradaydı ya Selin'cim.
Hani?
Kız Selin sen bunun saçını nasıl tıraş ettin böyle? Bunun ismi neydi? Chester. Chester mıydı senin bunun?
Chelsea.
Neydi?
Chelsea.
Chelsea.
Ha, öbürünün ismi Chelsea'ydi bu.
Arkadaşlar
Baz.
bu da Chelsea de. Ne yaptın sen bunun saçını böyle Chelsea'yi?
Anne, anne bak Chelsea, Chelsea'nin Chelsea'nin karısı.
Erkek Chelsea. Çele olan olmuş bu çele olan.
Chelsea'nin karısı mı?
Evet.
Ç- Kel Chelsea olacakmış neredeyse. Hiç saç bırakmamışsın tepesinde.
Evet.
Bakalım Selin'in bebeklerine ne durumda arkadaşlar. Şunun saçına bakar mısınız, şunun saçına? Kendinden geçmiş.
Derin yaptı.
Elbisesi de çıkmış. Tıkış at aşağı. Gel kız. Aa! Selin bunun saçını ne ara kestin? Ama gözün kör olma ya. Bu nasıl bir bebek böyle?
Derin.
Derin neredesin Derin? Ne yapıyorsun? Bak abla ne yapmış? Gördün mü şu bebeği? Hem de Barbie bebek. Aa. Bu Barbie Barbie'likten çıkmış. Bayram oğlan olmuş bayram. Şu bebeğe bakalım. Bebekler ne hale gelmiş acaba? Bu bebek iyi durumda sanki biraz. Ayağı burada. Kolu burada. Derin ne yapıyorsun?
Size kanket yaptım bakın.
Derin ne yapıyorsun?
E bakın.
Ne yaptın bize?
Kanket.
Pankek. Bakalım şu Barbie'ye bakalım bir de.
E siz
<gasps> Aa arkadaşlar bu The Walking Dead bu şey olmuş resmen ya. Neydi Selin onun ismi?
e gelin birazcık.
Yürüyen ölüler.
E bana birazcık da bana bakın ya.
Hadi şimdi Selin'e bakalım.
Hep derine bakıyorsunuz.
Hep Derin'e bakmıyorlar. Sana bakıyorlar annem en çok.
E gelin de yanıma oturun biraz.
Şimdi oturun arkadaşlar. Ay yerler hep hamur olmuş Selin. Oo, yerler hamur olmuş. Bir de ne olmuş biliyor musun? Halına yapışmış tüylü halına. Hadi bakalım arkadaşlar güzel kızıma. Derincim seninle bu kadar yeter. Şimdi ablaya bakalım ne yapıyor. Patatesleri kızarttın mı? Muzu üstüne ekledin mi?
Yapıyorum. E çok zor bir mama ya.
Zor mu? Daha keşke kolay bir şeyler seçseydin Selin.
Anne ama bu mama hem de iştah açıcı. Bebeğimizin iştahı yok.
Ha. İçine iştah açıcı şurup mu kattın yoksa?
Hı, evet.
Ha, ondan dolayı. Tamam. Evet.
Çok uykum geldi ama ama D C'ye kadar yapmak zorundayım.
Bence de görev verildiyse sana bitirmek zorundasın değil mi anneciğim?
Hı.
Yoksa bebek aç kalır. Evet uğraş da hadi onu bitir anneciğim. Sen yaparsın. Selin çok dayanıklı.
Daha bu anne ne yapacağım ya? Bunu keseceğim, sonra fırına atacağım. Sonra da anne bu bu bak anne bak ne yapacağım biliyor musun?
Kustu. Kustu, derin kustu. Derin kustu, bir dakika anne.
Anne bak.
Hı. Evet anlatıyordun anneciğim, anlat bakalım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Daha bunu keseceğim. Fırına atacağım. Sonra da yine ezeceğim. Sonra da muz püresini üstüne geçireceğim.
Oo, çok işlem var. O zaman bunu yarın yapmak ister misin kalanını Selin'ciğim?
Hayır. Hayır kapatma. Hayır demeyelim.
Tamam o zaman hadi bekliyoruz biz o zaman arkadaşlar. Derin.
Ben size yemek yapmadım.
Aa benim karnım tok ama.
Derin ne yapıyorsun? Derin arkadaşlar tırmanmak istiyor buraya.
Hayır, sadece, sadece öğlen yemeği yedim, dışarıda olmaz.
Ha, akşam yemeğini yememiştim değil mi?
Evet.
Pardon, tamam.
Bak ben annenim senin.
Ha, sen benim annem misin?
Evet.
İyi anneciğim, bana yemek yap.
Bu da senin kızın.
Bu da benim zaten kızım ol- oluyor. Sen neysin?
Ben de annenim senin.
Benim annemsin. Hadi anneciğim, karnım acıktı, bana mama yap.
Anne, kızı, anne sen büyümüşsün.
Ha, büyük kız mıyım?
Bak ona yanlış çıkartmayın.
Aa! <laughs> Derin. <coughs> Ablan izin vermiyor ama annem bunları çıkarmana. Aa, bunu takalım buraya, tamam mı? Abla izin vermiyor onlara.
Yerine takın.
Onunmuş. Ne oldu? Ne oldu? Gel bakalım. Allah! Dıkş. Alkış. Ne oldu annem? Ah benim bebeğime ne olmuş? Çok mu hasta olmuş ya? Dıkş, ayağa kalkıyor. Hadi bakalım Derin. Hadi bakalım. Ayağa kalk bakalım. Aa, bak buradan düşersin ama yani. <laughs> Kutu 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 kutu. <laughs> Kucağıma geldi. Derin, kucağıma mı geldin anne? Anne bana. Yüzünü de sinekler ısırmış ya. Zalim sinekler kızımın yüzünü ne yapmış böyle nokta. Aynı yerden ısırmışlar hem de. Ne oldu Selin?
Hmm, şey yok.
Sıkıldın mı?
Arkadaşlar bir şey soracağım. Ee, size daha Cici Bello'mun mamasını da hazırlayacağım.
Cicciobello mu?
Senin, senin yemeğini de hazırlayacağım.
Ciccio Bello'yu hazırlamadın mı sen? Ya Selin nasıl olur ya? Aç mı bıraktın sen bu saate kadar?
Anne hayır. Yedi yemeğini de mamasını içirmeyi unut.
Ha, mama içireceksin. Tamam. Getir de içir hadi.
Cici Bello nerede?
Cicciobello nerede?
Cici Bello nerede? Ha, yukarıda.
Tut bakalım. Alabilecek misin sen? Ben uzanırım. Sen düşersin ama oradan. Dur dur. Ben alayım anne.
Ya ya yeter artık ya.
Aa, aa. Selin fark ettin mi?
Ver onda, ver onda.
Sen Cicciobello dedin.
Ver onda, ver onda.
Ah, ah. Sen Cicciobello dedin, o da şeyi aldı arkadaşlar. Mamasının kapağını çıkarttı yerinden.
Hadi anne, hadi hadi.
Tamam anne. Derin dur. Aa, Ciccio Bello'yu oraya kim koymuş? Gel annem. Ablanın. Ama saçına da birisi toka. Allah!
Ben taktım onu.
Bu nasıl bir Cicciobello olmuş böyle? Al tut bakalım anneciğim. Gel bakayım Cicciobello. Merhaba Cicciobello. Abla sana, anne sana mama yaptı. <laughs> Derinin en çok sevdiği bebek. Al bakalım ablası. Biliyor musunuz arkadaşlar?
Aa, arkadaşlar Oturun şuraya.
Selin'e de verelim. Gamze bebek nerede? Gel. Gamze bebek de burada arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Derin bak.
Gelin. Ya arkadaşlar.
Geliyorum annem.
Ya ya ya.
Selin o değil de Gamze bebeğin perti çıkmış. Gamze bebek ne olmuş böyle?
Arkadaşlar. Bir şey göster.
Geldik. Söyle bakalım annem arkadaşlarına.
Otur.
Oturalım peki. Ama Derin alır şimdi o bebeği.
Hayır. Al.
Onu da Gamze bebeğe verelim dur. Al Derin al.
Dur.
Ah Derin bak Gamze bebek.
Bak göstereyim gelin.
Dıkş. <laughs>
<laughs> Göstereyim.
Hadi göster. Kız o ne? Kız tavuk nereden çıktı?
Bak.
Ne o? Aa, o nereden çıktı Selin? Ne o? Ne anneciğim bu?
Geri takılıyor.
Ananas. Nereden aldın onu?
Evet. Dışarıda buldum.
Ay küçücükmüş, çok güzelmiş.
Toprakta.
Gerçekten mi? Biz de ondan bulsak meyvelerden, minik meyvelerden keşke.
<laughs>
<laughs> Ablasının dişine bakıyor. Aa, gördünüz mü? Derin bak. Bebek.
Abba, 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 baba, bu celu.
Bebek bak. Ay bebek.
Dın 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 dın.
Derin bak. Pişt. Bak Gamze bebek.
Abba, abba, abba.
O en çok ama o bebeği çok seviyor arkadaşlar. Cicciobello'yu çok seviyor. Niye biliyor musunuz? Bakın şimdi ne yapacak. Saçından tuttuğu gibi sürüklüyor biliyor musunuz?
Arkadaşlar videomu
Bu Cicciobello'ya ne olmuş? Dövdünüz mü siz bunu ya? Yolunmuş her tarafı, saçını başını.
dedim dövdü.
Anneciğim ya kim yaptı bunu böyle?
Dedim.
Ah ne hale gelmiş. Ah benim küçük kızım.
Dedim yaptı.
Derin niye öyle yapıyorsun ya? Bu bebek saçlarını başlarını bir tarayalım biraz sonra bir kendine gelsin.
Ben tarayacağım arkadaşlar. Onu güzellik salonuna götüreceğim.
Derin hadi bebeği ver de emsin annem. Mama istiyor. Ham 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 mama. Hadi verelim anneciğim, ver mamayı. Ham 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 ham. Mama ver tak tak. Hadi ver tak. Ağlıyor mu? Hadi gel birazcık ağlatalım bu Cicciobello'yu.
Ağlatmayın.
Anneciğim.
Kızarım size. Daha yeni şey yaptım, uyuttum ya.
Ha maması, ay pardon, emziğini ver ver ver. Derin emziğini ver.
Ben şemsiye bakayım.
Bak uyuyor. Uyuyor.
Kızdırmayın beni.
Uyuyor tamam, parmağıma verdim. Derin derin ablayı kızdırma. Ah, dur dur dur. Ay sus. Bu da şu bebek çok hemen ağlıyor. Sus sus. Ya bebek tamam sus sus. Derin bak derin bak uyuyor uyuyor uyuyor. E e. E e.
Arkadaşlar.
Kafasını vurdu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Derin kafasını vurdu.
Arkadaşlar ya boş ver dediğini.
Ah söyle bakalım.
Arkadaşlar bakın derin güzellik salonuna götürelim dedim. Bak şuna. Dın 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 dın. Hadi gelin.
Geldik.
Gelin.
Şimdi anneciğim artık kanalımızın sonuna geldik.
Ha, hayır.
Güzelleştir. Bir sonraki videoda tekrar kaldığımız yerden çekelim mi?
Hayır.
Tamam hadi çek, tamam tamam hadi göster bakalım.
Hadi gelin güzellik. Hadi gelin güzellik yapalım. Hmm, bakalım ne takalım.
Bak Derin. Tamam tamam Derin de istemiyor artık biraz.
Aa,
Hadi birazcık güzelleştirelim, sonra kanalımızı artık kapatalım.
hayır.
Bir sonraki kanalda artık arkadaşlarla görüşelim.
Tamam. Tamam. Bakın, bakın. Bunu takacağım.
Hmm. Ay çok cici oldu ama uyku vakti değil mi artık onun Selin'ciğim?
Hayır. Daha değil. Daha yeni uyandı, uyumam.
Hı. Arkadaşlar Selin e, Cicciobello'yu süslerken, kokoş bir Cicciobello yaparken biz de Derin'le uykuya doğru gidiyoruz artık.
Hayır. Hayır. Adını bir gösterdim yok.
Hadi göster.
Rujunu da sürüyorum.
Ağlattın kız. İstemiyormuş.
Ama yine süreceğim.
Hı.
Göz kapaklarımı.
Hı.
Bunu kapatıyorum. Şimdi şeye geç.
Oruç mu? Bakabilir miyim? Bir ona göstertebilir misin? Aa, evet.
E, gece yatarken iyi oluyor. Dudaklarım kuruyor.
Hmm. Evet evet, sür sür dudaklarını. Bakımını yap, uyu. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Hayır dur dur arkadaşlar, bir şey soracağım size. Bakın Derin'in kafasına.
Hmm, minik. Hadi iyi geceler arkadaşlar.
İyi geceler.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Anne, anne dur pijamalarımı giyineyim uykuya.
Like atmayı unutmayın.